Bir varmış, bir yokmuş, uzak bir ormanın derinliklerinde sevimli bir tavşan yaşarmış. Adı Pıtırcık'tı. Pıtırcık ormanda annesiyle birlikte yaşayan neşeli bir tavşandı. Bir gün annesiyle birlikte ormanda gezerken bir macera yaşamaya karar verdiler. Yemyeşil ağaçların arasında cıvıl cıvıl nehirlerin yanından geçerek yola koyuldular. Pıtırcık küçük ayaklarıyla neşeyle zıplıyor, etrafındaki güzellikleri keşfediyordu. Yolda karşılarına çıkan renkli çiçeklerle oynuyor, tatlı seslerle şarkılar söylüyordu. Derken, birlikte yürürlerken minik bir kuş geldi ve onlara ormanın derinliklerinde gizli bir hazine olduğunu söyledi. Pıtırcık ve annesi merakla kuşun söylediklerini dinlediler ve hemen hazineyi bulmak için yola koyuldular. Uzun bir yolculuktan sonra sonunda gizemli bir mağaraya ulaştılar. Mağaranın içinde ışıl ışıl parlayan bir hazine vardı. Pıtırcık ve annesi büyük bir sevinçle hazineyi buldukları için birbirlerine sarıldılar. Ancak hazineyi almadan önce ormanda yaşayan diğer hayvan arkadaşlarına da haber vermek istediler. Pıtırcık ve annesi hazineyi bırakıp ormana geri döndüler. Ormanda yaşayan tüm hayvanlara gizli hazineyi bulduklarını ve onları da davet ettiklerini söylediler. Ormanda yaşayan diğer hayvanlar da sevinçle haberlerini aldılar ve birlikte hazineyi bulmaya gittiler. Sonunda tüm hayvanlar bir araya gelip hazineyi buldular ve birlikte eğlendiler. Herkesin yüzünde mutluluk ve neşe vardı. Pıtırcık ve annesi bu maceradan dolu dolu keyif almışlardı. Artık orman, dostluk ve paylaşımın önemini bir kez daha öğrenmişlerdi. Ve böylece Pıtırcık ve annesi ormanda yaşayan diğer hayvanlarla birlikte mutlu bir şekilde yaşamaya devam ettiler. Her zaman birbirlerine yardım ediyor, birlikte oynuyor ve yeni maceralar keşfediyorlar.